Burası da yine oyuncak müzesinde Temel Reis'e ayırmışlar.
Gemiyi batırdın kanki bana o.
Denizaltılar böyle Temel Reis. Anneciğim Donald.
Dur ben bir annemi arayayım.
Bak bak. Bak sana gel denizci düğümlerini göstereceğim anneciğim. Bunların hepsi, her düğümün birer ismi var. Bak görüyor musun? Hayat kurtaran her şey.
Baba para gönder baba, paramız bitti.
Ya Mustafa çekim yapıyorum böyle şey konuşma ya. Baksana ne güzel maket. Şurada dur, şurada dur bir çekeyim. Bak bana, bana bir bak. Ay ben buraya geleyim ya. Ne güzel bak ana sınıf öğrencilerini getir gezdir şurada.
Semra daha biz yeni şey yaptık. Level 1'e başladık daha.
Gülümse. Hadi gel. Ay anneciğim bak küçükken robotlar böyleymiş. Çok güzel. Aa bu bizim şeyimiz. Çocukken benim bundan vardı. Böyle takıyorduk, basıyorduk, orada görüntüler geliyordu. Ben onu hatırladım.
Bak Fazıl Üstün Dağlar canım dünyanın bütün çocuklarına.
Burası da yine böyle. Bak Türkiye'ye ait mesela şöyle bir çamaşır makinesi koymuşlar.
Almanya, Türkiye.
Minik minyatür böyle buzdolabı, çamaşır makinesi, beyaz eşyalar.
İstasyon, station.
Aa, burası da TCDD'nin Ankara, Haydarpaşa.
Tren İstasyon. Çok, çok güzel ya.
O dönemin oyuncaklarını gösteriyor. Gördün mü anneciğim? Bak işte o dönemde
Böyle bir oyuncağı
çocuklar bu oyuncaklarla, yani 1950'lerde çocuklar bunlarla oynamışlar.
Sirkeci. Bak sirkecinin şeyi.
Güzel değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, burası da yine.
Erken Cumhuriyet sınıfları.
Evet, burası da bir Cumhuriyet sınıfı. Tabii bizim gibi öğretmenlerin ilgisini çeken. Bak anneciğim, çocukların önlerinde o dönem neler neler varmış.
Çok güzel ya. Ben beğendim ya.
Gördün mü? Çok nostaljik. Çağan. Bak bizim dönemin önlükleri. Önce siyah önlükler, sonra mavi önlükler. Biz okula giderken hep bunları giyinirdik. Burası da geleneksel esnaf sokağıymış. Evet, eski dönemlerde esnafların yaşam tarzlarını böyle biblolar şeklinde göstermişler. Bak mesela anneciğim Türkiye'ye ait oyuncaklar demiştin ya, bak işte mesela şu topaçlar görüyor musun, bize ait. Eskiden mesela çocuklar şu ahşap oyuncaklarla, işte kızlar mesela şu ahşap beşiklerle oynarmış. Gördün mü? Hep bu ahşap oyuncaklar bize özgü. Bak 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 ne kadar güzel. Bez bebekler. Bunların hepsi doğadan yapılmış. Topraktan, ağaç.